Özkartal Bey Turizm olarak Hıra Dağı'nı anlattık. Ama şimdi de oraya çıkacağız inşallahurrahman. Rabbim Teala oraya gidebilmeyi, görmeyi nasip-i müyesser eylesin arkadaşlar. Muhterem kardeşlerim, Özkartal Bey Turizm olarak inşallah Hıra Dağı'na gidiyoruz. Buyurun bir Fatih Uçuk'la okuyalım önce. Şimdi şu anda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Hıra Dağı'nda tek başına kaldığı ve aylarca evine gelmediği, bazen de sadece azık için geldiği, azığı bittiği için geldiği bir peygamber. İnanır mısınız? Belki yirmi tane minarenin boyunda böyle bir Hıra Dağı ve buradan düşenin parçaları bile bulunmaz. Ama buna rağmen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iniyor, azığını alıyor, bazen de eşi Hazreti Hatice getiriyordu.
Özkartal Bey Turizm'de Mekke gezilerimiz dolu dolu devam etmektedir. Allah yapacağımız ibadetleri kabul eylesin.
Seninle aleme minnet vaktidir. Kalk ayağa, alem nur ile dolsun. Karanlık son bulsun, diken gül olsun. Küfrün şirkin benzi sararıp solsun. Seninle aleme minnet vaktidir.
Bey Turizm'de ve özellikle de Mustafa hocamızdan binlerce razı olsun kendisinden.
Allah'ın izniyle bu sene de geldik. Yine çıkacağız inşallah e, Özkartal Bey'le Hira Dağı'na.
Bak ya Resulallah, dinin gurbette. Yoktur bir nişane senden ümmette. Müminler cephesi.
Hira'ya geldik. Peygamber Efendimizin vahiy indiği yere. Biz yirmi dokuz Temmuz'da yine gelmiştim ben. Bu sefer de eşimi aldım geldim. Şimdi inşallah birlikte el ele Hira Dağı'na çıkacağız.
Allah razı olsun kardeşim Özkartal Bey'den ve ekibinden. Mübarek Hira Nur Dağı'na geldik inşallah. Allah herkese de gelip görmeyi nasip
Kardeşim, Rabbime çok şükür olsun. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiyinden Hira Mağfiya Nur Dağı'na çıktık.
Allah gelmek isteyen herkese nasip eylesin.
Amin.
Özkartal Bey Turizm ile Mekke gezilerimiz dolu dolu devam ediyor. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Allah razı olsun. Bize cesaret verdi çıkmadan evvel. Şeytana uymayın çıkın dedi. Çıktık. Binlerce şükürler olsun Rabbime.
Ne mutlu bize, buraya çıkıp geldik. Allah bizi buraya yollayanın da işi gücü rast gelsin. Bizi buraya getirenin işi rast gelsin. Mustafa Kartal'ın, Allah'ın Hızır Aleyhisselam bütün Muhammed ümmetinin elinde tutsun, yanı sıra da kendini.
Çok şükür e, Hira Dağı'na geldik. Rabbim ümmeti Muhammed'ine nasip etsin.
Amin.
Bizlere de nasip etti geldik.
Amin.
Allah'a binlerce şükürler olsun. Rabbim kavuşturdu. Ümmeti Muhammed'ine de kavuştursun.
Canım diye sevdim, sevdim seni Mahmud'uma. Canan diye sevdim, bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine, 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 koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine.
Hakka davet vaktidir. Kalk ayağa, alem nur ile dolsun, karanlık son bulsun, diken gül olsun. Küfrün şirkin benzi sararıp solsun, seninle aleme minnet.